Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Febima naqdihim mithaqahum la'annahum ve cealna kulubahum qasiye yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi ve nesû hazzan mimmâ zukkiru bih ve lâ tezâlu tattali'u alâ khâinetin minhum illa qalilen minhum fa'fu anhum vasfah innallaha yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Aziz müminler, ayet-i kerimemiz lanetle başlıyor, ihsanla bitiyor. Gerçekten dikkat çekici bir ayet. Çok sert başlıyor ama ihsan et, affet onları, Allah ihsan edenleri sever diyerek Rabbimiz garip bir şekilde bitiyor. Vallahu la yuhibbul müfsidin gibi Allah müfsitleri sevmez. Vallahu la yuhibbul hainin gibi hainleri sevmez. Böyle bir cümle olsaydı başından sonuna kadar aynı sertlikte devam ederdi ama Rabbimiz bundan önceki okuduğumuz ayeti kerimesinde Yahudilerden söz aldığını, Yahudilerle Tevrat üzerinden, Musa Aleyhisselam üzerinden, İsa Aleyhisselam üzerinden anlaşma yaptığını ki biz İsa Aleyhisselam'ı Yahudilerin peygamberi olarak tahmin etmeyiz. Değil mi? Onu Hristiyanların peygamberi görürüz. Oysa ki İsa Aleyhisselam da Yahudilere gönderildi. Onunla da Rabbimiz Yahudilerle anlaşma yapıyor. Ve o yaptığı anlaşmayı Yahudiler ne yapmışlar? Bozmuşlar. İşte Rabbimiz bugün okuduğumuz ayeti kerimesinde فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ diyor. Anlaşmayı bozdukları için Allahu Teala'nın onlara teklif ettiği, onların da tamam dediği anlaşmayı bozdukları için لَعَنَّاهُمْ onları lanetledik. Bakın aziz müminler, anlaşmayı bozmak neye sebep oluyormuş? Lanetlenmeye sebep oluyor. Şimdi bir Müslüman düşünün. Allahu Teala ile yaptığı anlaşmayı bozdu. Yani yaşamıyor İslam'ı. Anlaşmayı, anlaşmaya uymak ne demektir? Allah'ın emrettiklerini yapmak, yapma dediklerini de yapmamak demektir. Anlaşma gereği budur. Bir insan anlaşmaya uymadığı zaman ne olur? İşte Rabbimiz ona haber veriyor.
İlla Yahudi olarak doğmak ya da Yahudi olarak yaşamak lazım değildir lanetlenmek için. Rabbimiz de zaten Yahudiler lanetledik demiyor. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ. Allahu Teala ile yaptıkları anlaşmayı bozdukları için onları lanetledik. وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً. Kalpleri de kalplerini de kas kası kesiverdik. Karıştırıverdik kalplerini. Bakın lanetlenmenin insana ne gibi zararlar açacağını haber veriyor. Kalpleri artık kalp olmaktan çıktı. Akılları akıl olmaktan çıktı. Gözleri göz olmaktan çıktı. Hani bakarlar, görmezler diyor ya Rabbimiz. Summun bukmun amyun fehum la yaqilun fehum la yerci'un iki ayette. Göz var ama görmüyor diyor. Kulak var ama duymuyor. Akıl var ama düşünmüyor. Düşünüyor da hakkı düşünemiyor. Görüyor da hakkı göremiyor. Onca cinayet işliyor Yahudiler, melunlar ama hala iyi olduklarını zannediyorlar. Görmüyorlar açlıktan öldürdüğü insanların acısını. Hissedemiyorlar. Niye? Kalp kalp olmaktan çıkmış, merhametsiz birer taşa dönüşmüşler. Eğer içimizde de varsa bu tür insanlar, merhametsiz, acımasız, bencil, taşlaşmış kalbi olanlar bilsinler ki onlar da Yahudiler gibi lanetlenmişlerdir. Rabbimiz Yahudileri niye anlatsın bize? Hiç düşündük mü? Yahudilerin dünyadaki nüfusu ne kadar? on beş milyon. Hadi de dünyaya yayılmış bir on beş milyon daha Yahudi var desek otuz milyon. Dünyanın nüfusu ne kadar? sekiz sekiz buçuk milyar. Yani Rabbimiz sekiz buçuk milyar insandan tuta tuta on beş milyon ya da otuz milyon insanı bize o kadar çok anlatıyor ki Kur'an-ı Kerim'inde. En çok anlatılan onlar. Niye? Sayıları az olmasına rağmen işledikleri günahlar, hadsizlikleri çok fazla. İşte Rabbimiz o küçük grubu bize örnek göstererek bize diyor ki sakın ha siz de Yahudileşmeyin. Belki Yahudi anne babadan dünyaya gelmemiş olabilirsiniz. Ama Yahudileşmek için Yahudi bir ailede dünyaya gelmek de şart değil diyor. <clears throat> يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ. Bakın Yahudiler başka ne yapmışlar? Tahrifat yapmışlar. Nerede? Kelimelerde. Yani kendi kitaplarında, Tevratlarında, İncil'lerinde. An mevâdi'i. Allahu Teala'nın kastının dışına çıkarmışlar ayetlerin manalarını. Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'deyken bakmış ki Yahudiler birinin yüzüne kara çalmışlar, Yahudilerden birini sokakta gezdiriyorlarmış.
Çağırtmış onları, sormuş, niye böyle yapıyorsunuz? Bu demişler zina yaptı, bizde zinanın cezası budur. Yüzüne kara sürüp sokak sokak gezdirip iki kişi kolunda kaçırmıyorlar. Onu rezil etmek. Çağırın diyor alimlerinizden birisini. Getirtiyorlar ve soruyor ona, alime diyor ki onların yanında Allah için söyle. Sizin kitabınızda zinanın cezası bu mudur diye. O da diyor ki hayır, biz buna dönüştürdük. Önce diyor fakirler zina ettiklerinde recm ediyorduk. Kitabımızda buydu, yani öldürüyorduk. Ama zenginler zina edince onlara bir şey yapamadık. Onlara da dedik ki ya yüzüne bir kara çalın, mahcup edin. Sonra fakirlere de aynı cezayı uygulamaya başladık. Ne oldu? Dönüverdi. Allah'ın ayetleri onların hevalarına, heveslerine dönüp değişiverdi. Şimdi gelelim bize aziz müminler. Namaz yok, abdest yok, din yok, iman yok. İşte faiz var, içki var, kumar var, her şey var. Tamam diyor, olsun. İşte Rabbimiz anlaşmayı bozarsanız diyor, lanetlenirsiniz. Onun için aziz müminler, bakın bugün biz Müslümanlar gerçekten İslam'ı, dini paçavraya dönüştürdük. O kadar çarpık bir hayatımız var ki bir gayrimüslim bize baksa, yani İslam ülkelerinden birine bakıp da İslam hakkında karar vermeye kalksa şaşırır kalır. İslam ne eğer kendi tanımamışsa, kendi öğrenmemişse, okumamışsa, bizim üzerimizden İslam'ı tanımaya çalışsa şaşırır kalır. Çünkü kırk çeşit İslam görür Müslüman ülkelerinde. Hepsi de ben de Müslümanım, ben de Müslümanım diyor. İşte Rabbimiz anlaşma metni burada diyor. Uyarsanız başım gözüm üstüne le ukeffiranna anhum seyyiatihim ve le udkhilennehum cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Uyarsanız anlaşmaya günahlarınızı affeder ve cennete yerleştiririm. Yok anlaşmayı bozarsanız siz yolunuza, ben yoluma lanetler geçerim diyor Allahu Teala. Ve nesu hazzan mimma zukkiru bih. Bakın ayetlerin anlamlarını bozdukları gibi bir de ne yapmışlar? Nesu yapmışlar. Unutmuşlar. Hazzan mimma zukkiru bih. Unutmamaları gerekeni, zikretmeleri gerekeni unutmuşlar. Rabbimiz kitabında unutma konusunda kimi bize örnek veriyor? Münafıklar diyor. Nesullâhe fenesiyahum. Onlar Allah'ı unuturlar. Allah da onları unutur. Onları kendilerini unutturur, unutturur. Dolayısıyla aziz müminler, unutmak illa unutmak demek değildir.
Unutmak, aldırmamak da demektir. Bir insan unutur, tamam. Ama bir de unutmaz ama aldırmaz. Aynı kapıya çıkar. Umursamaz. İşte bu Yahudileşmektir. Umursamamak. Allah'ın emirlerini umursamamak, aldırmamak. Allah şunu emretmiş, bunu emretmiş, hiç umurumda değil. Allah şunu yasaklamış, bunu yasaklamış. Hiç mesele değil, umurumda değil, aldırmam ben. İşte bu Yahudileşmektir. Rabbimiz unutmayacaksınız diyor. Talimata uyacaksınız, emredilenleri yapacaksınız. Tamam demişiz aziz müminler. Mesele burada yoksa tamam demesek hiçbir şey yok, tamam biz yolumuza Allahu Teala ve müminler yollarına. Ama tamam dediğimiz halde hayır diyenler gibi tavır takındığımızda işte bu iki defa günah işlemektir. Kafirler bir günah işliyorlar. Ama ben Müslümanım deyip İslam'ı yaşamayan, umursamayan, takmayan, tınlamayan insanlar iki defa günah işliyor. Birinci günahları kendi adlarına, ikinci günahları bu işi Müslümanım diye yaptıkları için İslam'a da leke sürdüklerinden ikinci günahları. Rabbimiz yani sen nebi diyor. Lestunne kâhadin minen nisa. Sizler diğer kadınlar gibi değilsiniz. Siz peygamberin hanımısınız. Onun için diyor sizin yaptığınız günahlar bir yazılmaz, iki yazılır. Niye? Çünkü siz peygamberi de temsil ediyorsunuz. Şimdi bu ayet bugün niye var Kur'an-ı Kerim'de? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yaşıyor mu? Hayır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri, hanımları, annelerimiz yaşıyor mu? O da hayır. Peki niye var bu Kur'an-ı Kerim'de bu ayet? Bu ayet bize sesleniyor. Ey Müslümanlar! Ey Müslüman kadınlar! Ey Müslüman erkekler! Siz Hristiyan değilsiniz, Yahudi değilsiniz. Siz Allah'ı temsil ediyorsunuz. Siz Resulullah'ı temsil ediyorsunuz. Siz sıradan insanlar değilsiniz. Dolayısıyla yaptığınız günahlar da bir yazılmaz, iki yazılır. Niye? Allah adına işliyorsunuz çünkü o günahları. Bu iki defa günahtır. Müslümanın işlediği günahlar İslam'a da leke sürdüğü için iki defa günahtır. وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ اِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ. Onlardan diyor ihanetten başka bir şey görmezsin. Ancak çok azı hariç ya da çok az hariç. Çoğunlukla ihanet ederler diyor. Onlar diyor aziz müminler. Beni İsrail demiyor, ehli kitap demiyor, Yahudi demiyor. Onlar diyor. Yine Rabbimiz muğlak bir ifade kullanıyor ki kim ihanet ederse bu muhatap, bu ayetin muhatabı olmuş oluyor.
İlla kalil. Ancak diyor çok az onlar ihanet etmez, çoğunluk ihanet eder. Ya da onların çok azı ihanet etmez, çoğu onların haindir. Biliyorsunuz hainliğin ahiretteki cezası nedir? Cehennemin en aşağısıdır. Çünkü hainde izzet yoktur, şeref yoktur, mertlik yoktur. Ebu Leheb Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası olmasına rağmen lanetlenmiştir. Ebu Cehil lanetlenmemiş. Ebu Cehil Bedir'de öldürülmüş. Ebu Leheb Bedir'den kaçmış. Yani kafir, ikisi de kafir de birisi davası uğruna mertçe savaşmış, canını vermiş, birisi davasına da ihanet etmiş. Hain çünkü. Müslüman olsa da haindi, kafir olunca da hainliği devam ediyor. Çünkü mizacı bozuk. Bir hadis-i şerifinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, insanlar da diyor toprak gibidir, taş gibidir. Yani kalitelisi vardır, kalitesizi vardır. Kafirken diyor kaliteli olanlar Müslüman olunca da kaliteli olurlar. Çünkü o kalite kendilerindendir. İşte buradaki ihanet onların bozuk yapılarını, karakterlerini haber veriyor ki bir insan ben Müslümanım diyor ama karakteri karakter değilse bil ki o lanetlenmiştir, bil ki o Yahudilerdendir. Asalet imanın göstergesidir. Müslüman asil olmalıdır, şerefli olmalıdır, izzetli olmalıdır. Ve Rabbimiz son cümlesi فَعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ. Çok şaşırtıcı. فَعْفُ عَنْهُمْ, affet gitsin onları diyor Allah-u Teala. Affet gitsin onları. Ve onların yaptıklarına da diyor kafanı takma, aldırma. Çok garip aziz müminler. Burada iki tane mana var. Birincisi onların hakkından ancak ben gelirim. Yani sen onlara diyor ceza vermeye kalksan sen veremezsin onların cezalarını. Onların yaptıkları günahların diyor bedeli senin vereceğin kadar küçük değil. Yani bir insan düşünün yüz kişiyi öldürmüş. Dünyada ne yapılabilir o? Ancak bir kere öldürülür değil mi? Yani bir kimseyi iki kere öldürme imkanı yok. Ancak bir kere öldürürsün. doksan dokuz kişinin hakkı nerede? İntikamı nerede? İşte diyor ki Allah-u Teala sen affet geç. Aldırma onların yaptığına. Vallahi innallâhe yuhibbul muhsinin. Çünkü diyor Allah muhsinleri sever. Yani sen sana yakışanı yap. Onlar kendilerine yakışanı yaparlar. <clears throat> Sen ihsanla davran.
İşte aziz müminler, her kim eder kendine eder. Her kim eder kendine yakışanı eder. Kendimize neyi yakıştırdığımız işte o biziz aziz müminler. Asaleti yakıştırıyorsa asil olmayı, bu izzet Allah'tandır. Yok Allah korusun zilleti kendimize yakıştırıyorsak, günahları yakıştırıyorsak kendimize, bu da şeytandandır. Rabbim muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.